Merhabalar, ben Serdar Yıldızlı. on ay önce Gold City'de saç ekimi yaptırdım. Gayet süreçten çok memnun kaldım. Harun Bey'e ve Elif Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Saçımı her taradığımda çok başarılı olduklarını görüyorum. Saçlarım baya baya bir açılmış ve döküm süreci başlamıştı ama dökülmeler de durdu. Gayet de gür saçlarım çıktı ve çok doğal olduğu için ayrıyetten ayrıyetten Harun Hoca'ya burada teşekkür ediyorum. Çizimini bizzat kendi yaptı ve takibini de çok güzel yaptı. Yani bilmeyen ekim olduğunu bilmiyor. Bunu iş yerinde soruyorlar, ekim mi, harbiden ekim mi diye. Ben bazı arkadaşlara yine tavsiyede bulundum. Sürece gelince sürecim çok iyi geçti. Bir ay biraz ağrım oldu olmadı. Önce biraz dökülmeler falan strese girdim hep dökülecek diye ama sonrasında tabii ki çıkınca memnun kaldım süreçte. Öyle olması gerekiyormuş. Ekilen önce bir dökülüyor. Sonra arkasından gelenler her grafikten üç dört saç çıkabiliyor. Ben dört bin iki yüz grafik ektirmiştim. Tabii ki bu üçünden dördünden çarptığın zaman yani bayağı bir dolgu yarattı saçlarımda. Yani on sekiz yaşlarına falan döndürdü beni. Ve de çok güzel duruyor. Bu da emeği geçen bütün arkadaşlara, Harun Hoca'ya, Elif Hanım'a, tüm ekibine teşekkür ediyorum. Herkese tavsiye ederim saç ekmelerini ve başarının devamını diliyorum.